Nevşehir Merkez üç yüz elli Evler Mahallesi'nde bulunan bu türbe ziyaretçilerini bekliyor. on sekizinci asırda Muşkara'da yaşadığı rivayet edilen Anadolu'nun velilerinden olan Hasan Emmi'nin türbesi Nevşehir merkezdeki bir parkın içerisinde yer alıyor. Türbe kapısının gün içinde açık olması nedeniyle vatandaşlar içeri girip dua edebiliyor. Ayrıca türbe içerisinde ibadet etmek isteyenler için seccade ve tesbih de yer alıyor. Halkın tevekkülü, çalışkanlığı ve üstün ahlakıyla çok sevdiği ve yetimler ile hastaların yardımına koşan bir veli olarak bilinen Hasan Emmi'nin türbesi birçok kişi tarafından bilinmesine rağmen çok az kişi tarafından ziyaret ediliyor. Yaşadığı döneme iyiliksever biri olarak anılan fakat son dönemde unutulmaya yüz tutan Hasan Emmi'nin daha çok ziyaret edilerek dua edilmesi gerektiğini belirtiliyor. Para atma, bez bağlama ve dilek tutma gibi batıl inançların geleneği olan bu davranışlardan sakınılması gerektiğini ifade edildi. Nevşehir Belediyesi tarafından düzenli olarak türbe içi ve çevre temizliği yapılarak Hasan Emmi Türbesi sürekli temiz tutuluyor.